Dünyanın yedi harikasını say deseler sayabilir misiniz? Şimdi bana sorsalar, Fuat, dünyanın yedi harikasını say. Hemen sayarım. bir. Görmek. iki. Duymak. üç. Dokunmak. dört. Hissetmek. beş. Sağlıklı olmak. altı. Gülmek. Bunu ben çok yapıyorum. Gülmek. yedi. Şöyle biraz düşünüyorum. Sevmek, sevilmek. Evet. Bence dünyanın yedi harikası bu benim saydığım maddeler. Bence en önemlisi de sevmek, sevilmek. Sevelim, sevilelim. Sayalım, sayılalım.